Merhaba sevgili dostlar. Motivasyon Atölyesi'nin sizler için hazırlamış olduğu N L P Practitioner eğitimimize hoş geldiniz. Öncelikle kendinizi kutlamalısınız. Çünkü bu çıktığınız eşsiz bir yolculuk. Bu yolculukta öncelikle kendinizi keşfedeceksiniz. Bugüne kadar kullanmadığınız ve atıl bıraktığınız bütün özelliklerin farkına varmaya başlayacaksınız. Daha da önemlisi gerçekten özgürleşeceksiniz. Gerçekten diyorum çünkü özgürleşmek disiplin gerektiren bir süreçtir. O yüzden N L P size gerçek disiplinin derinlemesine anlamanızı sağlayacak. Şimdi eğer hazırsanız N L P Practitioner eğitimimize geçelim. Bu eğitimde neler yapacağız? Üç farklı modülden oluşan P D F içeriklerimizi inceleyecek ve daha sonrasında video içeriklerimizle kendinizi zenginleştirmeye başlayacaksınız. Bütün içerikleri tamamladıktan sonra eğitim takvimimizden size en yakın olan ildeki temsilciliğimizde uygulanacak olan uygulama workshop'una katılarak aldığınız eğitimi pekiştirme fırsatı yakalayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra sertifikalarınızı alarak bu süreci tamamlamış olacaksınız. Keyifli eğitimler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka bir gün yolumuzun kesişeceğine inanıyorum. Görüşmek dileğiyle.